Fenerbahçe'de Domenico Tedesco dönemi hızlı başladı. Jose Mourinho ile yolların ayrılmasının ardından göreve getirilen otuz dokuz yaşındaki teknik adam, kısa sürede radikal kararlar almaya başladı. Trabzonspor maçı öncesi Samandıra'da yoğun mesai harcayan Tedesco, ilk olarak kadro yapılanmasına el attı. Gelen bilgilere göre Tedesco, bazı futbolcular için net kararını verdi. Sarı lacivertlilerde transfer döneminin bitimine sayılı saatler kala iki ayrılık gündemde. Bu isimlerden biri, Türk futbolunun yakından tanıdığı ve daha önce Volkan Demirel'in Karagümrük'te prensi olarak övdüğü Levent Mercan. Levent Mercan, geçen sezon Fatih Karagümrük'ten büyük umutlarla transfer edilmişti. Ancak Jose Mourinho döneminde fazla forma şansı bulamamıştı. Yeni teknik direktör Tedesco da genç oyuncunun planlarında olmadığını net şekilde belli etti. Levent'in Samandıra'daki eşyalarını topladığı ve yeni adresinin netleştiği öğrenildi. Süper Lig'in yeni ekibi Gençlerbirliği, hem Levent Mercan hem de Bartuğ Elmaz için resmi girişimlere başladı. İki oyuncunun da sezon sonuna kadar kiralık olarak başkent ekibine gitmesi bekleniyor. Böylece Tedesco, kadroda düşünmediği isimlerle yolları ayırarak Fenerbahçe'de alan açacak. Özellikle Levent Mercan'ın ayrılığı dikkat çekici. Çünkü genç futbolcu, Volkan Demirel'in Karagümrük döneminde en güvendiği isimlerden biriydi. Şimdi ise Fenerbahçe'de Tedesco'nun "sana ihtiyacım yok" mesajıyla yoluna başka bir takımda devam edecek.